Arkadaşlar, K136 resmi sayfasına ve eğitici videolarımıza hoş geldiniz. Size öncelikle yeni başlayan arkadaşlar için Derüşifa ve eğitim çadırları eğitimine ilk başlayacağız. Peki Derüşifa ve eğitim çadırları nelerdir? Bunları kısa ve öz anlatalım. Eğitim çadırları daha fazla asker üretmenize ve daha hızlı asker eğitimi yapmanıza yarar. Ve peki Derüşifa nedir? Derüşifa ise yaralı kapasitenizi yükseltir. Savaş kaybettiğiniz zaman geriye dönen askerlerin, yani Derüşifa kapasitesi kadar yaralı da tutmaya sağlar. Peki Derüşifa'ya dönen askerler geriye dönen askerlerden daha üstün olursa ne olur? Peki bunu gösterelim. Eğer Derüşifa kapasiteniz 200K ise yaralı düşen 300K askeriniz varsa 100K askeriniz ölür ve Derüşifa'ya 200K asker düşer. Bunu da altını çizelim. Peki ilk başlayanlar için tavsiyelerimiz nelerdir? Arkadaşlar böyle söyleyelim. 8 adet eğitim çadırı ve 8 adet Derüşifa yükseltelim. Peki her Derüşifa seviye yükseldiği zaman ne kadar yaralı kapasite? Seviye 1'den seviye 10'a kadar toplamda 5000 tane yararlı kapasitesi veriyor. Yani her bir seviyede 500 adet yararlı kapasitesi şansı veriyor. Eğitim çadırı ise her bir levelden level 10'a kadar toplam 300 adet asker eğitimine yarıyor. Yani her bir eğitim çadırı level 1'de 30 adet yükseltiyor. Ayrıca tabi yükseltmekle değil, bunların özel kendi kahramanları var. Ferabi ve Şifa Hatun, Derüşifa'nın, bunları gösterelim size. Ferabi ve Şifa Hatun. Peki şu an bizim toplamda ne kadar yaralı kapasitesi kazanıyoruz Şifa Hatun ve Ferabi'den? Toplamda 65.578 tane kahraman bonusu kapasitesi kazanıyoruz. Yani bu da her iki kahramanın. Tabi biz mor parça pek fazla basmadık. Siz mor parça bastıkça, yani taktikleri yükseldikçe daha çok yaralı kapasiteniz olacak. Taktikler nelerdir? Bunu da hemen size gösterelim. Hemen Şifa Hatun'a geldim. Taktiklere tıklıyoruz. Taktikler yaralı kapasitesini yükselten şeydir. Hemen mor parçalarımıza bakalım. 4 adet varmış. Biz her taktik bastığımız zaman yaralı kapasitemiz yükselecek. Şu an 3660. 2 parça basıyoruz. 3700 oldu. Yani bize 40 tane yaralı kapasitesi vermiş oldu. Şu an gene tekrar bastık. Bir 40 adet daha yüksel. Siz mor parça bastıkça yaralı kapasiteniz daha yükselecek.
Şöyle beceri, özellikle saldırı aldığınız zaman, beceri yardımı aldığınız zaman, asker dönerken beceri yardımı almanızı tavsiye ederiz. Tabi kalkanlıysanız. Beceri yardımı aldığınız zaman yaralı kapasitesi daha yükselir. Mesela şu an bizim 381K yaralı kapasitemiz var yardımda. Savaşa alırsak ne kadar kalır onu da gösterelim size. Şu an 315K, ortalama 50K, 60K bir kaybımız oldu. Peki bu neyden kaynaklanıyor? Hemen gösterelim. Beceride yardıma geldiğiniz zaman yaralı kapasitesi yükseltme ya da daha fazla asker eğitme becerileri bulunmaktadır. Mesela Derüşifası'nın kapasitesini artır. Bunun gibi altta da bir tane daha var. Hemen bunu da gösterelim. Her bir level 2000 adet bize veriyor. Bundan sonra gelelim eğitim çadırına. Arkadaşlar eğitim çadırını yükselttikçe daha fazla asker eğitimi ve daha hızlı asker eğitiminize yarar. Size bunları da gösterelim detaylarını. Mesela bizim şu an seviyemiz P2. Ortalama %20 hızlı eğitim bonusu kazanıyoruz. Tabi bunlar içinde kendi kahramanları var. Ben hemen size okçu süvarimden göstereyim. Çünkü ben okçu süvari ağırlıklı gittiğim için okçu süvari kahramanlarını ayarladım. Okçu süvari kahramanlarımız ne kullanıyoruz biz özellikle? Lala Ahmet'le Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'yı kullanıyoruz. Ve bu bize %83 hızlı eğitim bonusu verdi. Ve süvari eğitme hızı %46 verdi. Ve her seferinde okçu süvarinin sayısını 1748 olarak aktardı. Örneğin ben size hızlıca göstereyim. 4478 adet okçu süvari askeri eğitiyoruz. Özellikle yeni başlayan arkadaşlar için altını çizerek söylüyorum ki çoğu arkadaşlarımız bilmiyor. Umarım bu videomuz çok yararlı olur. 5 adet eğitim çadırı ve 5 adet Derüşifa kurulumu yapıyorlar. Kesinlikle arkadaşlar böyle yapmayın. 8 adet eğitim çadırı, 8 adet Derüşifa kurulumu yapın ki bunlar size daha faydalı olacaktır. İleriki zamanlarda anlayacaksınız. Çoğu arkadaşlarımız var hani savaşa meraklı olduğu için hani kale seviyesi 20-22'ye geldiği gibi savaşa falan gidiyor. Arkadaşlar kesinlikle savaşa girmeyin. Önceliğinizi kale gelişimine verin. Kale gelişimini tamamladıktan sonra kalenizi savaşa hazırlayın. 100K kapasiteniz var. 200K gönderiyorsunuz. Gönderdiğiniz askerlerin yarısı ölüyor. Ve bu da sizi bir diğer kalelere göre daha çok geriden başlamanıza sebep oluyor. Kalenizi, yaralı kapasitenizi, gönderim boyutunuzu hepsini ona göre ayarlayın. Mesela bizim gönderim boyutumuza göre askerimiz, yaralı kapasitemiz neredeyse aynı. Siz de bizim gibi yapın. Bir sonraki derslerde ruh taşı, eserler, runik oluşturma, teknoloji araştırması, bunları göstereceğiz. Bizi takipte kalın. Size daha çok bilgiler vereceğiz. Hayırlı günler, sağlıcakla kalın.